Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model, ilmeklerinizi atıp direkt başlayabileceğiniz bir model. Yapımı da oldukça zevkli. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, çeyizlik yeleklerde birçok yerde kullanabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. on iki ve katları demiştim. İki model olarak göstereceğim. on iki on iki yirmi dört tane ilmeğimi atacağım bu şekilde. Ekstradan bir ilmek yirmi beş, iki de kenarlar olacak şekilde toplamda yirmi yedi tane ilmeğimi atıyorum şişime bu şekilde. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, bu şekilde yirmi yedi tane ilmeğimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, toplamda yirmi yedi tane ilmeğimi attım ve bir sıra düz olarak öreceğim. Bir sıra haroşa ördükten sonra modelimi uygulamaya başlayacağım. Dilerseniz direkt başlayabilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım şekilde bir sıra düz örüp daha sonra modelinizi uygulayabilirsiniz. Her iki şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve modelimi uygulamaya başlıyorum daha sonra. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra ipimi öne alıyorum. İki ilmeğimi ters olarak içten alarak kesiyorum. Bu şekilde.
Kesme işlemimizi yaptık gördüğünüz gibi. İki ilmeğimizi içten alarak ters olarak kestik. Daha sonra dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tersimi ördükten sonra artırmamı yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kenarlarda eksilttiğimizi ortada artırarak ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Tekrar artırmamı yaptıktan sonra dört ters. bir, iki, üç ve dört. dört tane tersimi ördüm. Burada da eksiltme yapacağım. Burası iki modelimin birleşimi olacağı için burada şu şekilde yapıyoruz. Birinci modelimizi kurduktan sonra birinci modelimizin kesimine geldiğimizde buradaki üç ilmeğimi birlikte keseceğim ters olarak. İçten alarak şu şekilde gördüğünüz gibi üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Evet, üçünü birlikte kestikten sonra ikinci modelimle devam ediyorum. Burada birinci model ve ikinci modelimizin birinci modelimizin yani bitişi, ikinci modelimizin başlangıcı oluyor burası. Bu orta kısmımız. Devam ediyorum. dört ters, bir, iki, üç, dört. dört tersimi ördükten sonra artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi modelimizi kuruyoruz. Yanına aynı şekilde devam ettiğimizde üç ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. En sonki modelimize geldiğimizde de buradaki iki ilmeğimizi içten alarak ikisini birlikte ters olarak kesiyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hepsini ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Düzleri de ters, tersleri de ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Evet, burayı bu şekilde ters olarak ördük bütün ilmeklerimizi. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Üçüncü sıramızdayız modelimizin. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra içten alarak iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ters olarak. Bu şekilde. İki ilmeğimizi kestik. Daha sonra burada dört tane tersimiz vardı. Birini kestik gördüğünüz gibi. Üç tane tersimiz kaldı. Bir, iki, üç. üç tane tersimi ördüm. Bu taraftan kesiyoruz. Buradan artırma işlemini yapıyoruz ortadan. Bir önceki artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra tekrar artırmamı yapıyorum. Ortadaki ilmeğimiz sabit ilerliyor. Bir düz örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Bir önceki artırdığımı düz olarak örüyorum. Burada da aynı şekilde üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğimi ördükten sonra iki modelimin birleşim yerine geldik. Gördüğünüz gibi burada ne yapıyorum? üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu şekilde üç ilmeğimi aldım içten ve kesiyorum. Devam ediyorum ikinci modelimle. üç ters, bir, iki, üç. üç tersimi ördükten sonra bir önceki artırdığımı düz örüyorum. Daha sonra artırmamı yapıyorum. Bir düz, tekrar artırmamı yapıyorum. Bir önceki artırdığımı düz olarak örüyorum. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? İçten alarak kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Dönüyoruz arka yüzde ve dördüncü sıramızdayız. Burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de ters olarak örüyoruz. Evet, dördüncü sıramızda tamamladık ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz ön yüzde ve beşinci sıramızdayız. Modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra kesme işlemimi yapıyorum. Kesme işlemi yaptıktan sonra Burada bir öncekinde üç ters örmüştük. Şimdi birini kestiğimiz için iki ters örüyoruz. bir, iki. iki tersimi ördükten sonra burada bir önceki artırdıklarımı ne yapıyorum? Düz olarak örüyorum. iki ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Burada artırmamı ne yapıyordum? Başını dolayıp yapıyordum. Bu şekilde yapmıyoruz. Bu ortadaki ilmeğime gördüğünüz gibi bu ilmeğimden yedi tane ilmek çıkaracağım. Bir tane ilmekten yedi ilmek çıkaracağım. Bir tane oldu. Başını doladım. üç tane oldu. Başını dola. beş. Başını doluyorum. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ilmekten yedi ilmek çıkartmış oldum. Artık bu ortada artırma işlemi yapmayacağım. Sadece kenarlarda eksiltme işlemleriyle devam edeceğim. Burada artırmamı yapmış oldum çünkü toplu olarak gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Buradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra iki ters, iki tersten sonra bu iki modelimin birleşimi ne yapıyorum? Üçünü birlikte kesiyorum. İkinci modele geçiyorum. İki ters, iki tersten sonra burada iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ördükten sonra başında olarak artırmıyorum burada. Buradaki düz ilmeğime bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek. Tekrar başını doluyorum. Bir ilmek. Başını doladım. Bir ilmek daha. Toplamda yedi tane ilmeğimi çıkartmış oldum gördüğünüz gibi. iki düz, iki ters. Buradaki iki ilmeğimi de kesiyorum ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde ve altıncı sıramdayım. Burası bütün ilmeklerimi ne yapıyordum? Ters olarak örüyorum. Çıkarttığımız ilmekleri de tek tek ters olarak örüyoruz bu şekilde. yedi tane ilmeğimi de aynı şekilde ters olarak örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini tek tek ters olarak ördük. Evet, buradaki çıkarttığımız ilmeklerimizi de aynı şekilde tek tek hepsini ters olarak örüyoruz.
Evet, altıncı sıramızı da tamamladık ve döndük. Ön yüzde yedinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra kesme işlemine devam ediyorum. İki ilmeğimi ne yapıyorum? İçten alarak kesiyorum. Kestikten sonra burada bir tane tersim kalıyor gördüğünüz gibi. Örüyorum. Bir tane tersimden sonra bu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada on bir tane ilmeğim var düz. Bunları düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmeğim gördüğünüz gibi düz olarak ördüm. Burada bir tanesini ters örüyorum. Daha sonra burada üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Burada da bir tersim kaldı, örüyorum. Daha sonra bu arada da on bir tane düzüm var, örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ters. Bir tersten sonra ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Burası modelimizin sekizinci sırası. Burada da hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, ön yüze geldik ve dokuzuncu sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra iki ilmeğimi ne yapıyorum? Kesiyorum. Burada artık son kesme işlemimizi yapmış olduk gördüğünüz gibi. Buradaki on bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. beşinci sırada artırmamızı yaptığımız için yedinci ve dokuzuncu sıralarda gördüğünüz gibi artırma yapmıyoruz. Sadece kesme işlemleri yapıyoruz. Evet, on bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradan sonra ne yapıyorum? Bu üç ilmeğimi de birlikte kesiyorum. Son kesmelerimizi yapıyoruz yani. Buradaki on bir ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Evet, on bir taneyi düz olarak ördüm. Burada iki ilmeğim var. Bu ikisini de kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde ve onuncu sıramızdayız. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Burası modelimin son sırası. Modelim on iki ilmek ve on sıradan oluşan bir model. Oldukça zevkli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Bu şekilde son sıramı tamamlıyorum. Buradan sonra tekrar modelimize baştaki gibi başlıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar baştaki gibi modelimizi kuruyoruz. Kurulumunu tekrar göstereyim isterseniz. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. İçten alarak dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimi ördükten sonra iki modelin birleşimi oluyor. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu birinci modelin bitimi, ikinci modelin de başlangıcı oluyor. Daha sonra dört ters, bir, iki, üç, dört. Artırmamı yapıyorum. Bir düz, artırmamı yapıyorum. dört ters. bir, iki, üç, dört. Bu iki ilmeğimi de birlikte kesiyorum ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde gördüğünüz gibi ördükçe modelimiz ortaya çıkıyor. Oldukça şık duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.